Merhaba, ben Şef Semen Öner. Sizlere şimdi tam buğday unundan ekmek yapacağım. Sağlıklı, çok lezzetli bir ekmek olacak. İhtiyacımız olan malzemelere bir bakalım. 375 gram un, yani 3 bardak artı bir kahve fincanı kadar una ihtiyacımız var. 250 gram suya ihtiyacımız var. O da bir tam su bardağı bir kahve fincanı kadar ediyor. 15 gram tereyağı, İsterseniz kullanmaya da bilirsiniz. 1,5 tatlı kaşığı kadar pekmez. Yine 1,5 tatlı kaşığı kadar şeker, 1 çay kaşığı kadar tuz ve 1 tatlı kaşığı kadar kuru maya kullanacağım. Ben bugün burada The Stone Mill markalı bir un kullanacağım. Sizlere de tavsiye ederim. İpek gibi bir un gerçekten. Organik tam buğday unlarını kullanacağım. Uzun zamandır kullanıyorum. Soruyorsunuz ne marka kullanıyorsunuz diye, tavsiye ederim. Şimdi işin yapımına geldiğimiz zaman ılık su hazırladım burada. Şu anda bu su 42 derece sıcaklığında. Birazcık daha soğuyacak. İçine şimdiden şekerini ekliyorum. Karıştırıyorum. Diğer yandan da karıştırma makinesinin haznesinin içerisine unu ekleyeceğim. Bunu tabii ki elle de yapabilirsiniz. Şöyle unu ekleyelim. İçerisine oda sıcaklığındaki tereyağı da ekliyorum. Hiç eritmeden, hiç gerek yok. Tuzu ekliyorum. Ve pekmezi ekliyorum. Pekmez burada hem lezzet veriyor hem de biraz renk veriyor. Pekmeziniz yoksa dert etmeyin, şekerle halledebilirsiniz. Veyahut da şeker kullanmak istemiyorsanız pekmez miktarını 2 katına çıkartabilirsiniz. Tamam, su da 41 dereceye geldi. Bakayım, son bir kontrol edeyim. Suyun ılık olması lazım. Eğer su çok sıcak olursa mayayı öldürür. Bu sefer ekmek kabarmaz. Hatta 40'a geldi. Süper. Şimdi mayayı içine ekliyorum. Karıştırıyorum. 1-2 dakika içerisinde maya birazcık köpürecek üzerinde. Ondan sonra ekmeği yoğurmaya başlayacağım. Gördüğünüz gibi bu kadar pratik. Mayanın üzeri köpük köpük oldu. Demek ki kullanabilirim. Yaşıyor hala. Bunu yapmak zorunda değilsiniz aslında. Kuru mayaları direkt hamurun içerisine de atabilirsiniz. Ama bu şekilde kontrol etmenizi ben her zaman tavsiye ederim. Şimdi bütün malzemeyi hepsini birbirine güzelce karıştırıp yoğuracağım. Böyle bir makineniz varsa bir 5-6 dakika düşük devrinde, ondan sonra da bir 10 dakikaya yakın yüksek devrinde, en yüksek değil, en yükseğin bir altında yoğurmanızı tavsiye ederim. Elle de yapabilirsiniz.
Hamur hazır. Gayet homojen. Hafifçe ele yapışan bir kıvamı var. Normal. Şimdi onu mayalanması için büyük bir kaba alacağım. Ve o kabın üzerini de ıslak nemli bir bezle örteceğim. Yaklaşık yarım saat 45 dakika kadar mayalanmaya bırakacağım. Şöyle size hamurun kıvamını da gösterebilirim. Yani tam yapışmıyor elinize. Elinizde hamur kalmıyor. Ama hafif yapışkan bir kıvamı var. Şimdi üzerine nemli bir bezle örtelim. Yarım saat 45 dakika sonra hamur mayalandıktan sonra görüşelim. Ekmeğimiz mayalandı. İki misli büyüdü. İlk başladığımız noktadan bayağı iri şu anda. Şimdi onu pişireceğim kabın içerisine alıyorum. Hafifçe sönecek tabii ki ama olabildiğince söndürmemeye dikkat edin. Şöyle kaseden sıyırarak pişireceğim kalıbın içerisine yerleştireceğim. Sonra tekrar kalıbın içerisinde bir 10-15 dakika mayalayacağım ve o şekilde fırına vereceğim. Oo, çok güzel kokuyor. Evet. Şimdi ben uzun bir kalıp kullanıyorum. Siz tabii ki arzu ederseniz kare veya yuvarlak bir kalıp da kullanabilirsiniz. Şöyle kalıbın boyutuna göre birazcık şekillendiriyorum. Kalıbım uzun. O yüzden uzattım. Ve şöyle üzerine bir çizik atacağım. Bu bir jilet. Bu jiletlerden yoksa elinizde bıçakla da aynı şeyi yapabilirsiniz. Şöyle üzerine çiziklerini attım. Şimdi tekrar bir dediğim gibi 15 dakika mayalayıp ondan sonra 200 dereceye önceden ısıtılmış fırında pişireceğim. Ekmeğim şahane pişti. İçi şu anda 97 derece. 95, 96, 97 o derecelerde olması yeterli. Şu anda hala çok çok sıcak. Birazdan çıkartacağım ve dilimleyeceğim. Size de videoda bunu göstereceğim. Umarım bu tarifi uygularsınız. Şimdiden herkesin ellerine sağlık, afiyet olsun.